Ayşegül! Sen bize ne içirdin?
Şimdi gir internete bak, tamam mı? Süsen kökü, meyan kökü, ginseng, bir de...
Kızım sen ne yaptın?
Ne?
Ayşegül sana bunları kim verdi? Sen ben yanında yokken nerelerde geziyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ay nerelerde gezeceğim ya? Aktar'a gittim işte soğuk algınlığı için. Ben hep alıyorum bunu, iyi geliyor. Niye ki?
Al kendin bak.
Bu ne be?
Kızım bunları yeni evli çiftlere balayında falan veriyorlarmış.
Eyvah!
Ya eyvah. Gitmiş grip çayı diye neye almış ya?
Ay ben de diyorum niye böyle sıcak falan basıyor?
Ya al benden de o kadar.
Şey...
Ney?
Bence artık herkes odasına dönsün.
Ya en iyisi. Biz yarına kadar çıkmayalım odadan. Hem belki o zamana kadar da geçer. Bence dağılalım biz.
Hı hı.
Hı?
Dağılalım.
Ne?
Hayır.
Allah'ım. Ne oluyor Allah? Kendine gel Ayşegül, kendine gel. Yok yok. Sen kendini garantiye al Ayşegül. Şimdi gece uykunda falan kalkarsın. Ay. Sabah söylerim Can kapıyı açar. Ay.
Aman diyeyim. Gece acıkırsın falan mutfağa gidersin. Ya kapıyı da açık unutursun. Yok yani sabah Ayşegül'e söylerim. Gelir açar kapıyı. He, böylesi daha iyi tabii.